Herkese merhaba arkadaşlar ve sizlere şirket haberleri ile alakalı bilgi vermeye devam ediyoruz. İlk haberimiz Kocaer Çelik'te. Mayıs ayında MENA bölgesi başta olmak üzere Amerika kıtası, Avrupa ve Türkiye'den ağırlıklı olarak katma değerli ürünlere yönelik toplam otuz sekiz milyon dolar tutarında çelik profil siparişi alındı. Sanica Yönetim Kurulu potansiyel ortaklık görüşmeleri için Pragma Finansal Danışmanlık Hizmetleri Ticaret A Ş'yi yetkilendirdi. Burada e, Plossi Finansal Teknoloji A Ş ile azınlık hissesi satın alarak yatırım yapmak amaçlı gizlilik sözleşmesi imzalandı. Yani hisselerin öyle bir kodu var ki gerçekten hissenin ismi dahi insanın aklında kalmıyor maalesef. Ofisyem'le alakalı bir haber var. Ankara'daki G E S yatırımının toplam kurulu gücün on iki megawatt'tan on dört megawatt'a yüksel, toplam ise on iki nokta kırk iki hektardan on altı nokta seksen sekiz hektara çıkartılması için Ç E D raporu yayınlanmış. Altınay'la alakalı brüt takas uygulaması. E, Hürriyet gazetecilikte kredili işlem yasağı. E-Bebek'le alakalı bir haber var. Mayıs ayında Bursa'da bir mağaza açılırken Zonguldak'ta bir mağaza kapandı. Şirketin mağaza sayısı otuz bir Mayıs itibariyle iki yüz kırk tanesi geleneksel, yedi tanesi mini olmak üzere iki yüz kırk yedi adet olmuş. Big Chef'lerle alakalı bir mağaza sayısı var. Ee, burada Mayıs ayında yurt içinde Erzurum ve Bodrum, Yahşi, Big Chef, yurt dışında Özbekistan, Taşkent Big Chef olmak üzere üç şube açılmış. üç Haziran itibariyle şube sayısı Türkiye'de yirmi yedi şehirde yüz on altı şube, yurt dışında dokuz ülkede on iki şube olmak üzere yüz yirmi sekize ulaşmış arkadaşlar. Üzertaş Boya ile alakalı bir haber var. Faaliyet konusu değişikliği talebi ayrılma hakkı kullanım fiyatına iki yüz kırk üç nokta yedi T L olarak belirlenmiş. Evet, Doğanlar Mobilya ile alakalı bir haber var. Şirket hisse başına sıfır nokta yirmi beş kuruş temettü ödemesi yapacakmış. Temettü verimi yüzde iki yaklaşık gördüğünüz gibi. P C İletişim'le alakalı bir sözleşme imzalanması haberi var. P C İletişim biliyorsunuz kendisi zaten ana holding olarak İlbak Holding'in bir kuruluşu. Ee, yeni açılacak bir tane T V kanalı var. Ekonomi kanalı C N B C'ye. Zaten eskiden, e, yayında olan bir kanaldı. Bloomberg'den önce, e, bir ara Bloomberg'le beraber de yayın yaptılar aynı zaman diliminde. E, daha sonra, e, yayın sonlandırılmıştı. Kanal sonlandırılmıştı. Doğuş Holding'e aitti. Şimdi İlbak Holding C N B C'nin yayın haklarını satın almış. Tekrardan kanal aktif hale getirecek. Bu arada tabii İlbak Holding hem C N B C kanalının sahibi olacak, yayın haklarının sahibi olacak, hem de P C İletişim de İlbak Holding'e ait bir şirket. Diyor ki şurada, e, C N B C markasının tanıtımına yönelik medya planlama ve satın alma faaliyetlerini yürütmek üzere bugün itibariyle medya planlama ve satın alma sözleşmesi imzalanmıştır denmiş.
Ege Profil'in bir bedelsiz sermaye arttırımı var. yüzde beş yüz yetmiş iki, neredeyse yüzde beş yüz yetmiş üç, gayet yüksek bir miktar. Tuborg'la alakalı bir haber var arkadaşlar. Ee, bağlı ortaklığı International Beer Brewers tarafından şirketimize bugün itibariyle bilgilendirme mektubu gönderilmiştir diye bir haber var. Bilgilendirme mektubunun içine bakıyoruz. Hop, ne çıkıyor? Fiili dolaşımdaki pay oranının yüzde beşe çıkarılarak şirket hisselerinin işlem gördüğü pazarın değiştirilmesi hedefi doğrultusunda Borsa İstanbul'da pay satışı yapmak üzere gerekli çalışmaların başlatılmasına karar verildiğini bilginize sunarız. Yani buradaki International Beer Brewers hisse satacak arkadaşlar borsada. E, hissenin e, dolaşımdaki pay oranını arttıracak. Çünkü e, burada e, dolaşımdaki pay oranı yüzde beş altında olduğu zaman siz yakın izleme pazarında oluyordunuz. E, normalde yıldız pazar veya ana pazara çıkamıyorsunuz. C V Enerji ile alakalı bir kap haberi var. Şöyle, yurt içinde yerleşik bir müşteri ile K D V hariç bir buçuk milyon dolarlık bir panel satış anlaşması yapılmış ve bundan da yüzde otuz avans ödemesi alınmış. Evet arkadaşlar, şirket haberlerini sizinle paylaştık. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.